Hocam aslında zaten buraya size gelme sebebimiz de şu, yani ben de ebeveyn olarak hani işte ön alma adına. Bu vatandaş yarın basketboldan vazgeçer ya da vazgeçmez. Ama bırakacağı bir zaman gelecektir yaşı gereği. Yani sporu bırakacağı, profesyonel sporu bırakacağı yaşı geldikten sonra o profesyonel yaşamı veya işte bundan sonraki 20 senesinden sonrası ona bir iz bırakmasın. Hani böyle bir durum söz konusuysa işte bununla karşılaşmayalım.
Minimumda etkilensin.
Hani profesyonelliğin içinde ayrıca sakatlık mevzuları falan var ki önemli o da.
Evet. Az önce söylediğim gibi yani zaten yani bunlara dikkat etmediği zaman profesyonel de olamaz.
Profesyonellik devam edecekse önemli yani.
Bizde zaten böyle ekstrem elit seviyede yani böyle dünya starının çıkmama sebebi de bu konu.
E tabii. Evet. Hı hı, hı hı.
Yani bunlara dikkat edilmediği için. Bunlar çok ana temel konular yani.
Tabii birçok oyuncu ben yıldız takımlarda, genç takımlarda hatta takım olarak başarılı oluyorlar falan. Sonradan o oyuncuların çoğu ortalıkta gözükmüyor. Tabii biz onları izleyemiyoruz, edemiyoruz ama kim bilir belki birçoğu işte
Sakatlanıyor.
Sakatlanıyor.
ya sakatlanıyor. Belki hani şeyini performansını düşürecek derecede sakatlanıyor. Hani fark etmiyor. Sonuçta performansı düşüyor belki. O yüzden aa diyoruz ki silindi gitti. Oysa hani belki onu engelleyen bir şeyler başlıyor.
Belki videolarda duymuşsunuzdur.
3.
Ben gene bunu çok söylüyorum. Şey anlamında. Bizim yıldızlarda, gençlerde, dünyada başarı elde edip A takım seviyesinde oyuncu çıkartamamamızın sebebi de aslında bizim bir başarısızlığımızın ürünü.
Hı hı.
Şöyle ürünü, biz bu yaşlarda sanki yetişkin sporcuymuş gibi çok fazla yüklenmekten şu aralığı aslında 10 yaşındayken buradaki gibi daraltıyoruz.
Evet.
Erken olgunlaştırıyoruz yani.
Onu mental açıdan da yapıyoruz.
Kemiğe çok erken gidiyor. Bizimkiler mesela 17 yaşındayken tam ergenliğini tamamlamış yetişkin gibi oluyor. Mesela 21 yaş, 25 yaş gibi oluyor. Bizim maça çıktığımız zaman karşıdaki çocukların fizyolojisi, biyolojisi 17 yaşında. Bizimkilerin 25 yaşında. Bizimkiler onlar çocuk gibi geliyor. Bizimkiler tokatlayıp geçiyorlar yani.
Evet, başarılı oluyor.
O yüzden başarılı oluyorlar. Ama bu yetişkinliğe geldiği zaman oradaki bozuklukların hepsi, artık etkilerin hepsi artık sakatlık olarak geri dönmeye başlıyor. Bağ kopmaları gibi. Bir de şey o durum var. Ben hep söylüyorum bunu da. Antrenman programında planlanması gereken tek bir grafik var. Az önce dediğim hemostazis, vücudun dengesini koruyan bütün her şey. Yani yaşamlılığı devam ettiren bütün her şeye biz bir yüklenme ile yoruyoruz. Antrenman yapmak demek aslında insanı geliştirmek demek değil. Yıpratmak ve yormak demek. Yani biz antrenmanda yaptıysanız hepiniz, yani geliştiğinizi hissetmezsiniz. Hissettiğiniz tek şey yorgunluk olur.
Yorgunluk.
Bu yorgunluğa göre dinlenip Vücut kendini daha fazla tamamlıyor. Artık devam ederseniz bunun üzerine koyabiliyorsunuz. Etmezseniz de vücut kendi dengesini buluyor gene. Antrenmanın amacı hep bu zirvedeyken yüklenerek, yüklenerek performansı yukarı götürmek olması gerekiyor. Bizde şöyle oluyor. Bir, burada çok fazla aşırı yükleniyor yaşa göre. Daha toparlanmadan bir daha yükleniliyor. Toparlanmadan bir daha yükleniliyor. Bu aşağı doğru gidiyor. İşte bizde burada geldiği zaman belki kas olarak gelişiyor. Kuvvet olarak gelişiyor. Yıldız takımda dünya şampiyonu oluyor. Belki genç takımda dünya şampiyonu oluyor. Ama esas sahneye çıkması gerektiği yerde sakatlanıp oynayamıyor. Ben bunu anlatırken hep şunu söylüyorum. Bu grafiği sağlandığının anlaşılmasının en önemli yanı şu. Her sporcu bir sonraki antrenmana geldiğinde bir öncekinden daha iyi olmak zorunda. Çünkü yüklenmiş ve ona göre dinlenmiş olması gerekiyor. Bunu sağlarsa bir sonraki antrenman daha dinlenmiş olması gerekiyor. Bir sonraki antrenman daha dinlenmiş olması gerekiyor. Ama bizde şöyle bir övünç var. Ne kadar yorarsan o kadar iyiymiş gibi. Ne kadar yorarsan o kadar iyiymiş gibi. Ne kadar yorarsan o kadar iyiymiş gibi.
Yani aslında bu, şimdi böyle anlatıyorsunuz ya, gene şeye de geleceğim ama sadece sporla da alakalı bir şey de değil bu, biliyor musunuz?
Şiir gibi geliyor.
Hep çok çalışmak, çok çalışmak sanki çok performans almak alınıyormuş gibi. İnsanların çalıştığı kadar aslında dinlenmeye çok daha fazla ihtiyaçları var.
Ben 20 yıldır bu işin içerisindeyim. Evet.
Yani sanki çok çalışmak çok matah bir şeymiş gibi bizde, bizim ülkemizde algılanıyor yani.
Evet. Bizde var o.
Çok çalış, çok çalış, çok çalış.
Evet var.
Bu insanlar ne zaman dinlenecekler?
Ben mesela ona izin ver.
Yani.
Bizde zaten en büyük sıkıntı o. Ben az önce söylüyordum. Başka bir şeyle kaydı, yarım kaldı. Ben altyapılarda az önce söyledim ya işte çektim 4000 falan. Aslında orada da şunu anlatacaktım. Ben de çalıştım. De çalıştım. De çalıştım. 4 ay dayandım. 6 ay çalıştım. 2 ay çalıştım. Burada çocukları film çektirdim, rapor çalıştım. 2 ayda gönderdiler beni. Neyse bu kısmı önemli değil de bu 3 kulüpte de basketbol şubesinde çalıştım ben. Basketbol oynasın diye yaratılmış çocuklar var. Yani gücüyle, boyuyla, posuyla, kuvvetiyle, fiziksel yapısıyla, her şeyle. Ama en çok sıkıntılı olanlar da onlardı. Şundan dolayı onlardı. De şimdi iki kere çapraz bağını koparmış, belinden de fıtık olmuş diye bir tane kız vardı. Ben çalışırken bu kız yıldız takım yaşındaydı. Ve A takımla antrenmana çıkartıyorlardı bunu. Kız o kadar şeydi yani. A takımla antrenmana çıkabilecek kadar fiziği iyi, işte koşabilen, şutu olan falan bir kızdı. Kız şöyle yapıyor. Şimdi kendi takım arkadaşını düşünün. Yıldız takımda X bir sporcu. Bu da Bu bir tane antrenman yapıyor, evine gidiyor. Bu yıldızlı bir antrenman yapıyor. Artı genç takımla antrenman yapıyor. Artı A takımla antrenman yapıyor. Artı potansiyeli çok yüksek olduğu için antrenörü ekstra antrenman koyuyor. Takım arkadaşı bir birim çalışıyor. Bu kız 5 birim çalışıyor. Menajerine söyledim. Yani bunu biraz frenlemeye çalış. Bu kız paramparça olur böyle giderse diye. Ki şimdi dediğim gibi iki kere çapraz bağını kopardı. Bir bel fıtığı var. Şu an ikinci ligde oynamaya çalışıyor. Sezon içerisinde mesela 15 tane maç yapıyorlarsa bunun 8'ini yarısını kaçırıyor sakatlıklarından dolayı. O yüzden de çoğu kimse almak istemiyor.
Hmm,
Ama WNBA'de oynayabilecek potansiyelde kız yani şu duruma düşmüş durumda. Bizde yetenekli olana, ha bu arada milli takıma da gidiyor bu.
çok yükleniliyor.
Artı bir milli takım da var. Yani şunu söyleyeyim özet olarak. Biz bir tanesinden bahsediyoruz ya planlanmıyor, düzgün yapılmıyor diye. Bu çarpı 6, o anlattığımız şey çarpı 6 maruz kalıyor. Özet olarak, genel olarak Türkiye'nin durumunu şöyle anlatayım. Bu konular milli takımda bile dikkat edilmiyor. Milli takımda çocukları bir kampa alıyorlar. Sabah antrenman, akşam antrenman, halter, yüklenme falan. Giden sakat dönüyor milli takıma. Oradakilerde bile şey yok yani.
Peki Avrupa bu konuda
Sonra da takıma oyuncu transfer ediyoruz. <laughs> Yurt dışından.
nasıl yetiştiriyor onu? Ondan da bilginiz var mı?
Avrupa'da işte bizim Science of Sports olarak bundan önceki yapmaya çalıştığımız, bu kulüplere giderek yapmaya çalıştığımız iş gibi yapıyorlar. O az önce şeyde gösterdim ya, deftere çizgi çizmek gibi.
Anladım. Hı hı.
Şimdi gelişim evreleri var çocuklarda. 6-9 yaş bir evre. Hem psikolojik hem biyolojik olarak. 9-12 ayrı bir evre. 12'den sonrası ayrı bir evre.
Tabii bu olay sadece fiziksel bir olay da değil.
Bunlar adım adım gidiyor.
Çocuğu mental olarak da hazırlamak gerekiyor.
Ha yok. Çocukla iletişim, diyalog, bir şeyi anlaması bile.
Değil mi? Ben mesela o konuda hep bir maçlarına falan gittiğim zaman eşime de söylerim. Yani bunlar çocuk daha. Çocuk yani şimdiden bahsetmiyorum, bundan birkaç sene öncesinden bahsediyorum.
Aa.
Yani hangi maça gittiysem o her iki takımın antrenörleri de. Yani bu çocuklara bu kadar bağırılır mı yani? Çocuğunu çekip alasın geliyor içinden. Ya bu kadar hakaret edilir mi bir
Olsaydı keşke.
Siz videoları hiç izlememişsiniz buradan var.
çocuğa yani? Allah Allah.
<laughs>
Şey o
Ya bağırma, çağırma.
Hocam ben onun testi önceki maçı görmüşümdür ya hani %90'ı
Hepsi öyle.
Öyle öyle.
böyle yani işte o formasından çeken işte vuran hani vuruyor yani bu tarafa oralara gidemem.
Kafasında board kıran bile var yani. Yok yani götür ben bana deseniz ki bize bir kulüp tavsiye et oraya götürelim deseniz yok. Yani mesela kaç tane akademi okumuş antrenör var.
Tabii canım.
Akademiler de bomboş.
Bir de şey
Ama 15 günlük kursla antrenörlük belgesi veriyorlar yani.
Evet.
Siz şu an isteseniz antrenör olabilirsiniz. 15 günlük kurs o kadar. 15 günlük kursun bir haftası Anatomi, biyomekanik, fizyoloji gibi dersler. Onlar da şöyle 2 saat ders, 2 saatin 1 saati anlatım, 1 saati sınav. Bir saatte anatomi anlatıyor, beslenme anlatıyor. Onu da yalan dolan anlatıyor. Zaten hoca sınavı yaparken açıyor gazete okuyor. Sen benden, ben sizden yapıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Lisede kız arkadaşım vardı. Üniversiteyi kazandık. Ben Ankara'ya gittim, o İzmir'e gitti. Ben İzmir'de antrenörlük belgesi almaya gittim. Kursa katıldım. Yanımdaki çocuk dedi ki ya benim işte bir tane İngilizce sınavım var, ona gitmem lazım. Ben kalacağım diye. Dedim ya kimsenin kimseyi tanıdığı yok. Burada neredeyse 100 kişiyiz. Ben dedim kız arkadaşımı çağırırım. Telefon ettim. Dedim böyle böyle bir durum var. Yanım erkek kız arkadaşım girdi onun yerine. O dedi ki ya ben ne yapacağım? Yani ben hiçbir şey bilmiyorum ki diye.
Aynısını geçir.
Dedim ki benim yazdığımı yazacaksın. E hoca dedi ya dedim hoca gazete okuyor zaten yani bakmıyor bile yani çoğu çıkıp gidiyor bile. Dedim yani sen benden yazacaksın yazabildiğin kadar. Sonra dedim kağıtları değiştireceğiz. Ben yazıp sana vereceğim. Sen yazıp bana vereceksin. Ondan sonra ben dedim devam edeceğim. E dedik senin yazınla benim yazım, benim yazım çok kötü, senin yazın çok iyi. Hani belli olmayacak mı diye. Ya ben sana fıkra yaz diyeceğim de okumuyorlar bile ama okuyacağı tutar diye öyle bir şey yapacağız yani. Şöyle oluyor mesela 100 kişi katılıyorsunuz ya sınava giriyorsunuz. Mesela yanımdaki benden yapıyor. Sınavlar açıklanıyor. 10 kişi 100 almış. Ondan sonra geri kalan 17 kişi 95 almış. Ondan sonra geri kalan işte bir 15 kişi daha 90 almış. Yani sınav notları bile böyle. Okumuyorlar bile. Yani şu var. Biz mesela anatomi sınavına giriyoruz. Adam sabah bize 9'da sınav yapıyor 100 kişiye. Öğleden sonra 2 gibi notlar açıklanıyor. Ya sen hani hiç not vermeyi, puanlamayı geçtim yani. Hani böyle arka arkaya okumaya çalışsan o kadar hızlı okuyamazsın o
Bile yetiştiremez.
Barış Hoca 12.
kadar kağıdı yani. Orada da kimse kimseyi tanımadığı için biz şey diye dalga geçiyorduk yani böyle. Masanın üzerine atıyor kağıtları. Masanın üzerindekiler 100, sandalyedekiler 95, yere düşenler 90 veriyorlar diye. Ya şeyi anlatıyordum. Ben çocuğun kemiğini kırdım. Ne diye kırdım? Basketbolda kulvar koşulları var. İşte dengeli dağılmak için biri bir tarafa açılacak. Toplu oyuncu ortadan gelecek. İki tarafa da eşit mesafede olacak ki oyun dengeli ilerlesin diye. Bizde bir tanesi var devamlı burada toplunun beraber yanından gidiyor. Oğlum gitme falan diye kızıyordum ben de. Üçüncü, beşinci de koşarken topu fırlattım kafasına. Kafasına top bir geldi. Ayakları yerden kesildi. Omzunun üzerine düştü. Kemiği kırıldı. Bu benim anlattığım çok ekstrem bir şey. Şu an mesela şu anki halimle türbünde ben olsam iner kendimi döverim. Yani lan çocuk bu yani. Hani ben 10 kere de anlamıyorsa 100 kere de anlatacaksın. Yani yere bant yapıştıracaksın, böyle yapacaksın diye. Bunu şundan dolayı anlatıyorum bunu. Böyle yetiştiriliyor. Akademi kültürüyle falan yetiştirilmiyor. Ben mesela bunları yaptığım zaman Türkiye'de bu sıkıntıları düzelteceğim, idealistim ben diye yapıyordum. Bu arada bunu yaptığım zaman da 18 ya da 19 yaşındaydım.
İşte ne kadar sert olursan, ne kadar baskı kurarsan daha iyiymiş gibi algılanıyor.
Sanki daha iyiymiş gibi.
Onları az çok yani şu an çok sinirime dokunuyor bu konular. Böyle Cafer Ağa'da maç izlemeye gitmeme sebeplerimden bir tanesi de o. Yani antrenör sesinden maça bakamıyorum yani.
Evet, evet, çok doğru bir tespit yani.
Yani.